Sizinle hakikaten iftihar ediyoruz. Yani şu Samsun'da dolaşırken, Atakum'a indiğinizde, servisle giderken, gelirken, alışveriş merkezleri, oralara uğradığınızda ya da oralardan geçerken Müslümanların niçin sizin varlığınızla iftihar ettiğini anlıyorsunuz. Siz bu sokaklara, caddelere Allah boyasını vuruyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a aidiyetin neyi gerektirdiğini, nasıl bir hal alınmasının zaruretini onu gösteriyorsunuz. Rabbim sizi muhafaza eylesin. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانِكُمْ. Allah Teala amellerinizi zayi etmeyecek. Yani siz şimdi şu Temmuz ayında, bu sıcakta şu kıyafetleri giyiyorsunuz. İmanınız size bunu yaptırıyor. Sokağa bunsuz çıkmıyorsunuz. Allah Teala karıncayı unutmuyor. Bak şu sinekler buralarda açlıktan ölmüyorlar. Siz gelmeseniz de onlar burada bir şekilde hayatı devam ettirecekler. Onları unutmayan Allah Azze ve Celle şu sıcakta onun emri diye bu kıyafeti üzerine alan sizi unutur mu? Elbette unutmaz. Cenab-ı Hak dünyada da size bu teslimiyetin, bu ittibanın meyvelerini gösterecek inşallah Teala. Nasıl bir öğrenci çok çalışırsa imtihanda bunun neticesini görüyor. Siz de dünyada bir parça bu şereften, bu onurdan, bu izzetten nasiptar olacaksınız.